Lan bas.
Kardeşim PUBG'ye beni bir göstersene sen. Bana bir baksın bir PUBG. Akıllı ol PUBG.
Nerede PUBG'nin sayfası nerede lan?
Bas lan. <laughs>
Sizin yaptığınız oyunun nerede destek nerede? Neyse çık şimdi ban yazmayayım.
Destek aynen gerek yok. Çocuk o kadar.
Yiğit abi.
Sen kimsin?
Bir UC takviyesi daha mı yapsan abi?
Ben yapacağım sana takviye.
Ahmet o.
Yapacağım ben sana takviye.
Bas. Bas lan. Bas. Sürekli bas.
Ay, ay.
Hiç durmadan. Ah! Şükür ya.
Of! Sonunda be!
<laughs> Aşkı göz.
Allah'ım! Allah'ım! Sana geliyorum Allah'ım.
<laughs> Hadi gözünüz
Ha!
Dedim bak bas ya.
aydın.
Of! Of! Çok şükür.
Şükür yarabbim.
Bak kardeşim ben bunu şey yapmasaydım, ben böyle olmasaydım şu an benim kamerama bakıyorsunuz mu?
Ne alaka abi ya? Yo bakmıyorum abi. Ah elimi vurdum, gaza geldim. Ananı avradını. Ah. Paylaş lan, yükleniyor ne?
Yiğit abi sen ne yapacaksın?
Video bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
<laughs> Bu kadar.
Bye.
<laughs> Bye.
Aynen.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonra. <laughs>
Dur dur. Daha var.
Nasıl dolandırıldık onu izliyorsunuz şu an, evet.
UC var da. Bas premium
Şuradan bir bam.
malzeme. Hadi malzeme.
10,
Ona lan.
Bomba.
20, 30 güzel. Bak şimdi bunu animasyonu geç yaptım tamam mı? Pat koydum. Hayırlı olsun. Ananı avradını.
Evet.
Bir şey çıkmadı. Bir tane şöyle yaptım.
Malzeme çıkacak malzeme.
Bir daha.
Az daha zorla.
Oğlum buradan ben çok güzel ödül çıkartmıştım. Ne oldu benim şansım niye kapandı bugün ya?
Bozdu. Buz diyarı çıkarttım.
Aç aç.
Yeter dedi o da.
Kaç kaç.
Yeter oğlum. Aa, çanta güzelmiş.
Ne böyle?
Çantası hoşuma gitti.
Dedi ki adam olana fazla bile.
Allah çanta güzelmiş. Keşke benim olsa Yiğit. Aa, Mustafa da geldi.
Yiğit abi bana bıçak at la.
Mustafa Discord'a gelmesi lazım.
Yiğit abi.
Heh.
Yiğit abi. Bana bıçak at la.
Bir UC takviyesi ya. <laughs> Şuradan şundan çıkartmam lazım.
Yiğit abi.
Ey, bir insan.
Yiğit abi Allah tuttur altın etsin abi bu bıçak abi.
Discord'a da gelemiyor bu çocuk. Discord'a gel diyeceğim. O ne diyecek bana? Beni baga sokacak. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Tabi Allah tuttur altın etsin abi. Uçağını alırım abi.
Oğlum geçen...
Şeyle parçacıklarla şey alabiliyor mu?
Ne abi? İzleyelim, izleyelim sonuna kadar.
Malzeme.
Sen kimsin lan?
Hop ya.
Oha.
Hop bir tane.
Aa, lan verdi.
Aa bir tane geldi.
Lan beni
Parçacık verdi bir tane.
Ne oldu lan?
Ya sen şu hesabını kutu açarken hesabını niye şey almıyorsun lan?
Bir tane açabiliyor muyum? Bakayım abi.
Şu parçacıklarla sana bir Yiğit.
Aynen. Şey meşgul atsana.
Allah Allah. Meşgul al bitti.
Doğru diyorsun aslında. Ben ne sabahtan beri salak gibi uğraşıyorum.
Yani.
Ne yapacağım şimdi?
Yiğit oradan oraya gir.
<laughs>
Atma. Sikik.
Gir tekrardan AK'nin olduğu yere.
Nerede oğlum?
AK'nin olduğu yere.
Gizli yapman gerekiyor
M4 nerede?
Ha.
kendine. Öyle gelirler.
Gizliye alamıyorum ki. Oğlum beni bırakın lan. Beni bırak bırak. Heh.
Abi iki malzeme lazım öldürmeye tek.
179 yazıyor bak orada, gördün mü?
Buradan da bir tane alabiliyorum biliyorum. Bir saniye. Ben ne yapmam lazım bu durumda biliyor musun?
Ben de onu soruyorum.
Bu buz diyarını yükseltmem için.
Bir tane daha aç.
Güzel bir fırça yiyeceğiz yüklen artık. Efendim. Senin...
Hala anlamadım.
Efendim. Mustafa. Mustafa. Discord gel, masayı kıracağım senin sayende.
Heh.
Discord gel. Buradan kap.
Yok ben o VS'ye gidiyorum, hadi görüşürüz.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Sen gidiyorum hadi görüşürüz.
Ya abi.
<laughs>
Nerede lan bu?
<laughs>
Banlayın lan bunu. Oğlum
Ben CS'ye gidiyorum hadi görüşürüz. Bunu söylemek için mi sabahtan beri yırtınıyordun?
ben de anlamadım. Anasını satayım kanser ediyor beni çocuk. Bir şey diyeceğim.
Kardeşim sen... He.
Benim UC niye gelmedi?
UC.
Dur ben daha çın çın etmedim o yüzden.
Yine mi
Çin çin et.
Açıkta var.
bastın ama?
Bir tane atmıştı bak.
Çin.
Onun başka bir planı vardı da onu hatırlatmaya çalışıyordum da neyse.
Büşra
Neyi?
sen benim kamerama bir bak Büşra.
60. Bana mesaj atsana konuyu.
Gördün mü sen beni?
Ben anlamadım şu an.
Ya abi sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
<laughs>
Büşra mesaj atsana. Ananı avradını pay.
Çın çın.
Oğlum senin ana dıvım.
<laughs> Selamünaleyküm.
<laughs>
Alo.
Kendini gizliye niye alamıyorsun?
Sesim gelmiyor kardeşim ya.
Aynen.
Alamıyorum.
Bunu aç kapa yap kanka.
Siyah almamız lazım değil mi?
Ben de takımda olduğu için.
Evet, tamam at ikisini de.
Alo.
Efendim, efendim Mustafa'cığım.
<laughs>
Bilgisayarı bir yerime.
Adamlar vazgeçti devre.
Evet devam ediyoruz.
<laughs> Devam ediyor.
Yükselteceğiz. Discord'tayız.
Hani?
Bir dakika, önemli bir konu dönüyor şu anda. Oğlum sen Discord'a gel Yiğit abinin
Tek atmayın.
İyi tabi.
Heh, abinin.
Oğlum bunun kolu bacağı iki tane kolu var lan bu herifin.
Dur. Mustafa Discord'a gel Allah aşkına. Gir bir odaya.
Ya
Yayındayım. Ne oldu yani şimdi?
Geldin mi?
Geldim yani, ne oldu şimdi?
Şimdi ne olacak biliyor musun? Buna geliyorsun.
Evet.
bastı şimdi ne oldu şimdi?
Yani ne oldu?
Ha, ne oldu?
Hiçbir şey.
Ha, para gitti, ne oldu?
Ne oldu şimdi?
Çocuğun biri beni VS'ye çıkarıyor.
Hadi bak göreceğiz.
Ben VS atıyorum.
Yiğit abi geldi.
Hay çocuğun birine tükürüm, VC'ne tükürüm. Bir gün VC'siz günün geçsin. Her gün VC atıyorum abi.
Kanka kur bir daha kur.
Dur şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Animasyonu geçsiz yaptım.
Sen kur geliyor.
Bak 3'te ne yazıyor? Bak 3'te.
Aha.
Beyaz
Bir şey yazmıyor.
Gördük gördüm.
elbise mi var? İki tane varmış senin de.
Var abi yani buradan parça çıkması lazım. Lan oğlum ben buradan dünyanın parçasını almıştım.
Fulle büyük.
Ne oldu buna ya? Buz diyarı çıkınca ne oldu? Tüm şansım sömürüldü mü benim ya?
Yok canım ya.
Buz diyarı mı geldi sana?
Evet.
Oğlum adam olana fazla bile lan. Daha ne istiyorsun ya?
Tamam bak şimdi aşağıyı takip edeceğim. Bir tane bıçak aldık.
<chuckles> Tabii. Salak.
Hoşuma gitti lan bunun efekti.
Ya şimdi Yiğit abi sen açmasını bilmiyorsun. Diyeceğim ki Mustafa'nın şansına diyeceğim.
Ha hoş ya. Heh.
Bak şimdi sana 10 tane gelecek. İyi izle.
Öyle mi diyorsun?
Mustafa Şansına da bütün full şey geliyor parçacık
Tabii.
Geçti mi peki, geçsiz mi?
geliyor.
Geç, yok direkt aç. Öyle aç. Bas onu ya.
Geçsiz yani. Animasyonu geçtim.
Evet.
Mustafa'nın sansına.
Geçmeyeceksin, geçmeyeceksin.
Ah. <chuckles> Al Mustafa
Bak bak. Bir daha aç ama bak. Bir daha aç.
Bunu çevir.
Bir daha aç. Bak bir daha aç.
Mustafa'nın sansına.
Tamam bir son kez bir daha aç.
Mustafa'nın bir daha sansına
Benim şansım ki ben gidip
ben de <laughs> söylüyordum az kalsın.
<laughs>
şu adamın yedikleri 20 saniye.
Bak şimdi. 2, 3, top. Anam. Benim sansım alan.
Al baba.
Hadi bakayım. Bak burayı takip edeceğiz bir de.
Yiğit abinin şansına.
Hadi benim sansım alan.
Ah.
Sansım harbiden ben. <laughs> Bu ne lan bu?
Büşra ablanın ikinden sırayla herkes deniz sesi gider abi.
Kardeşim
Benim şansıma, benim şansıma.
Geçti mi geçsiz mi?
kendime sövdürmek istemiyorum.
<chuckles> Ben sürdürmek gibi.
Büşra.
Ben herkes seviyorlar zaten.
Büşra. Senin sansına geçti mi geçsiz mi?
Kapattım mikrofonu.
Geçtiler.
Büşra.
Hatta geçti.
Adama hep yumruk.
Büşra. Konuş öyle git bari Allah aşkına, kanser olacağım burada.
<laughs>
<chuckles>
Ya konuşuyorum da görmüyor ki ha. Geçsiz, geçsiz.
Tamam. Ama şunu geç.
Dandik mikrofonda.
Geçsiz. Ha.
Sen balık göbeğini gördün.
Köpek balığını gördü mü?
Oha Büşra'nın da sansı birebir benden aynı çıktı.
Ha.
4 tane boya verdi tekli tekli.
<unintelligible> Ha, Yiğit abi de denesin.
Kim? İsa abi. İsa abinin sansına.
Hadi.
Küfür etmeyeceksin.
Dan yanlışlıkla bastım.
Peki.
İsa abi geçti mi geçsiz mi senin sansına?
Abi bir daha.
Fark etmez. Kafana göre sana bırakıyorum.
Tamam o zaman geçsiz senin sansına.
Adama ikinci yumruğu attım.
Aa gene bıçak verdi ilk başta bak.
<laughs>
Bıçağı ne yapacağım ben?
Yine aynı sıradan gidiyor.
Tövbe estağfurullah.
Bıçak standart kardeşim. Alın diyor bu bıçağı.
Sol baştan
Harbiden. Abi senin sansına dedim, ikisinde de bu çıktı. Tamam lan. Son kez Eymen'in sansına.
Benimkini yap abi.
Eymen sende güzel şeyler çıkıyor. Öyle hissettim.
Allah Allah.
Ya sen e-sporcu taktiği uygulasana ya. 3 tekli bir onlu muydu?
<chuckles>
Öyle bir şey yapalım.
Yani hoş.
Vay be.
O işe yaramadı. Biz denedik de onu ama.
Abi bak ben dedim bak şimdi ben dedim diye olur o. Yapsın mı?
Neden böyle?
Soyun dersen harbi diyorum.
Oyun.
Neden böyle oldu biliyor musun?
Onu
<laughs>
Yeter.
<chuckles>
Harbiden onu dersen olay çıkar. Şu buz diyarını bir takayım da.
<chuckles>
Ah, oh.
Oh.
Ay anasını satayım, yanlışlıkla bir yerlere gireceğiz.
Keşke benim olsa.
Tövbe estağfurullah.
<chuckles> Deyip böyle gidiyorum.
Hesap çalındı.
<chuckles>
Lan adam 6-2 yeniyorum. 3 tanesini yumruk at.
Oha.
Oo!
Bu be abi dedim ben size buz diyarı takacağım dedim.
3 tane. Evet.
Bu kadar.
Evet, evet.
Bir daha.
Bak hazır mısın?
Güzel.
Bir daha çıkmadı.
Bastım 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 bastım.
Tamam şimdi çıktı ama. Gülün diye demiştim.
Tamam, tamam. O bir kere olur, o bir kere olur.
Hadi.
Tamam.
Yo yo. Gelir bir daha gelir.
Hava veriyoruz.
Bundan 4 tane alabiliyorum.
150.
150, 260, 390.
1000 yapacağız. Yok.
Kayınpom bana
Kaç yapman lazım?
1000 1000 tam 1000.
%50 600 yapman lazım. Değil mi?
Bak şimdi fulleniyor.
Uf, bayağı yükselteceğim ya. Tamam dur şimdi.
Sen bu silahla fullledin mi?
Kaç tane alabiliyorsun ki?
Bak. Dur bir dakika.
Nerede buz diyarı?
Halledeceğim. Laboratuvar.
Şimdi bir tane bastık.
Güzel.
Gelişmiş surete bastık.
Bak. Geçmiş surete bastım.
Ölüm duyurusunu alacağım ve vurma efektini almaya çalışacağım zaten.
Öldürme efekti.
Yani 4 tane alabiliyorum. Ölüm duyurusu için zorlayabiliyorum.
4, 5,
Vurma efekti için
Tamam.
6, 7, 8, 9.
5 tane ihtiyacım var.
9 tane toplamda.
Abi son görünüşü de Allah.
Şimdi bak şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Son görünüş de güzel bak.
4 tane aldım.
En fazlayı alabiliyorum zaten.
Tamam. Şuradan 2 tane aldım. Bu sandık ne oldu? Sıktı.
Tamam.
Bu yüzden böyle oldu, tamam mı? Yükseltilebilir bir tane.
Şeye git.
Var mı başka?
He.
Çark çark. O değil. Dönüyor ya böyle.
Yok işte, yok yok. Yükseltilebilir silahlı çark vardı burada. Kaldığımızda onu Uzi gibi bir şey vardı.
O battık. Ona yapma, onda batarsın zaten.
Yok lan, Büşra tek attı ona. Onlu da. Onu kaldırmışlar, mecbur Kürklü dükkanına geri döndük. Bir tane üçlü vermesi lazım bunun bana.
Yiğit abi fullesene abi.
Hadi geliyor, geliyor.
M4'ü fullesene.
Bunun bana bir tane şey vermesi lazım. Siz söyleyin. Üçlü verecek.
Hadi.
Verdi mi? Vermedi.
Ondan sonra iki tane de buradan alsam bunlardan çıkartmam gerekecek.
Alabiliyor musun oradan daha fazla?
Ya oğlum senin amacın ne?
Ak kocaman ya.
Aa, alacağım abi de.
Oradan daha alabiliyor musun ki?
Alabiliyorum. 90 tane mi ne sınırı var diye biliyorum onun.
Hadi be.
Hı hı. Ya senin ana dövün harbiden
E tamam bas abi full full.
5000.
Emin misin 90 tane olduğuna?
30 taneymiş abi.
30 taneymiş.
3, 2, 1 bastım.
İyi, gene 30 tane de az değilmiş lan.
Bir şey diyeyim mi? Bunun taktiği neymiş biliyor musunuz? Ben bunu denememiştim bak bunda. Az önce yapıyorduk bunu.
Peki.
Bunu da denemedik.
Dur bakalım. Ve geldi AKM.
Hadi.
Gelmedi. Bu değilmiş bunun taktiği.
Gelmemiş. Gelmemiş, geri gitmiş.
Bak benim şansıma dedikten sonra geldi ha.
Evet abi, senin şansına.
Tamam Yiğit abinin şansına hadi.
Oy bak.
Abi ben söyleyince oluyor. Yiğit abinin şansına bak be.
Abi bir tane AK çıkarsam buradan kurtaracağım. Bir tane AK çıkması lazım.
Aynen, bir tane AK çıksa güzel olacak. Boya da gelsin.
Bak bu
Boya da lazım.
Bu benim şansıma bak.
Büşra ablanın şansına bak.
Ah.
Büşra ablanın şansı.
Büşra'nın.
Yok.
Abi Büşra'nın olsun.
Büşra ablanın şansına bundan sonra gidecek geliyor.
Abi Büşra'nın olsun. Oğlum Büşra'yla bizde şöyle bir şans var bak.
Bak.
Hep 4 tane 5 tane boya alıyoruz ilk başta.
Bak sıra sende. Bu da Yiğit abinin şansına. İyi izle.
Tamam ben kendi şansımızda şöyle yapayım bakayım ne olacak.
Bak. Bastım ve geldi bak. İyi izle.
Bak gene boya bak. Bak. Bizim şansımızda boya çıkıyor burada hep bak.
<laughs>
Büşra'yla benim şansımda hep boya çıkıyor burada. Kanser olacağım.
Bak. Şimdi Mustafa'nın şansına yap.
Birli birli üçlü veriyor ya şeyden de.
Mustafa'nın şansını yapacağım.
Benim şansıma yapma, pişman olursun.
Oo. Oo.
O.
10 10 güzel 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 güzel.
Ananı avradım. <laughs> Oğlum.
Oo güzel.
Güzel. 3 30 puan.
3 tane bir şey 3 tane birli bir tane onlu açsana.
Abi o kadar kalmadı.
3. O kadar para ki.
Ha,
Yok.
<laughs>
neyse yapacak bir şey yok.
Aslında var ya. 3 tane kaç?
Ya
Birle.
3 1 1 10. Abi bitti.
Çok gezme.
<laughs> Abi çok bitti.
1.
<laughs> Anam.
Oh be.
<laughs> Ya gördün
Dünya varmış be.
Bir
Çok güzel.
mü?
tane onlu patlar.
Kardeşim.
Tamam.
Oğlum niye bozdun? Bir tane daha birli açacaktın. Sonra belki verecekti oradan bir
Al abi oradan.
Dur şimdi abi bak.
tane daha.
Şöyle bir durum var.
300'e full abi. Onu 300 yapsana.
Ha?
amına koyayım kör oldum.
Bir tane daha al 300 yap.
Küfür etme belana tükür. <laughs> Ağaca girdim gaza gelip bir dakika.
Araç değildir. Laboratuvar. Sen de ekle.
Evet.
En attım.
Ölüm duyurusunu da açtık.
Onu aldın.
Tamam güzel.
Vurma efekti. Bir tane ve boya.
Vurma efekti. Abi son görünüşü al ya.
Boya lazım.
He?
Son görünüşe kadar git.
Oğlum oraya gitmez lan.
Son görünüş ne oğlum? Onu çok harcarım. Aşağı harcarım. Onu ileri doğru yaparım.
7 tane.
Bu ikisini çok ileride yaparım yani. Yeni sandıklar geldiğinde.
Ya vurma efektini al sonrasını sal o zaman.
7 tane lazım oluyor son görünüşe de.
Biliyorum abi yapacağım. Ya Buz Diyarı benim hayalim diyebilirim sana.
Ay gel lan buraya. Sana bir yumruk attım.
Hangisi?
Bana AVM
Erangel gireceğiz değil mi?
E?
Bana AVM açtı. Bana AVM açtı. Delikanlıya bak.
Diğeri var ya hani vuruş efekti. Onu da alayım.
Delikanlıya bak sen.
Abi bir tane motorun çalarım onu.
Motor ne alaka?
<laughs> Öyle.
Hadi ver 150 yap şunu ya. Amma uzattın ha. Ananı avradını.
Amma olur.
1, 2, 3.
Yapacağız.
Yürü Rıza. Senin var ya bak bulurum çocuk seni. Beni bırak.
Beni de bulsana bir ya.
Ya
Bizim mahalle bizim mahalle işini yapsana bana.
bu çocuk da çok gaza geliyor sonra pıs diye kalıyor ya.
Aldım.
Kanser çok mutlu ediyor beni.
Abi sen 15K daha mı çektin?
Şimdi.
Kartına.
Sus oğlum sus sana. Sus kimse fark etmem sana.
Oğlum evi asbest evine yatırdım.
26 kaç 4. Sus lan.
Asbest.
44.